Gece saat sıfır üç on yedi. Bir kadın uykusundan aniden sıçrayarak uyanıyor. Odasında kimse yok ama nefes alan bir şey var. O an hissettiği şey korku değil, daha kötüsü yalnız olmadığını bilmek. Bu yaşananlar bir korku filmi değil. Bu, bu anlatılanlar yıllardır farklı ülkelerde farklı insanlardan birebir benzer şekilde kayda geçen olaylar. Peki büyü musallat denilen şey nedir? İslam kaynaklarında, Anadolu halk inanışlarında ve hatta Orta Çağ Avrupa kayıtlarına geçen ortak bir kavram var. İnsan iradesi dışında dışsal bir etkiye ruhsal ve fiziksel dengesinin bozulması. Bu etkiye kimi cin, kimi negatif varlık, kimi ise bilinçaltının karanlık bir yansıması diyor. Ama asıl korkutucu şey şudur. Bu vakaların belirtileri neredeyse birebir aynı. En sık kaydedilen musallat belirtileri. Aynı saatte özellikle sıfır üç sıfır dört arası uyanma, uyandığında göğsünde ağırlık hissi, odada bir biri varmış gibi izlenme duygusu, aynaya bakınca yüzünün yabancı hissetme, normalde yapmayacağı öfke patlamaları, evde nesnelerin yer değiştirmesi, kendi sesi olmayan fısıltılar duyma. Buraya kadar dinleyenlerin birçok kişi şunu söylüyor. Bunları ben de yaşadım ve işte korku tam burada başlıyor. Kanıt denilen şey nerede? Türkiye'de ve Orta Doğu'da kayda geçen vakalar. Bazı vakalarda kişiler önce psikiyatriste sonra din adamlarına götürülüyor. İlginç olan şu, tip testler normal, M R G sonuçları temiz ama belirtiler kesilmiyor. Bu yüzden bazı üniversitelerde bu vakalar kültürel açıklanmayan vakalar olarak arşivleniyor. Avrupa'da benzer olaylar. Almanya ve Fransa'da durumlara, bu durumlara sleep paralysis hallucination deniliyor. Ama bu açıklama şu soruya cevap veremiyor. Neden farklı kültürlerde insanlar aynı varlığı tarif ediyor? Uzun boylu, simsiyah, yüzü seçilmiyor, köşede duruyor. Kendisine büyü yapıldığını iddia eden kişilerin anlattıkları arasında garip bir ortaklık var. Evde toprak, saç, ip, düğüm bulunması, eski muska veya kağıtlar, tanımadıkları isimlerin yazılı olduğu notlar. Bunlar bazen bilerek yerleştirilmiş, bazen de sonradan fark edilmiş.
Psikologların söylediği şu, inanç beyin algısını şekillendirir. Ama din adamlarının söylediği şu, her şey inanç değildir. Asıl korkutucu soru, eğer bunların hepsi hayal ise neden insanlar aynı saatte uyanıyor? Neden aynı gölge figür anlatılıyor? Neden bu durum dua, ortam değişimi veya ritüellerle azalıyor? Ve en korkuncu, neden bu videoyu izlerken etrafında bakma ihtiyacı hissediyorsun?